Arkadaşlar, neden sık sık spor düzen ister, devamlılık ister, süreklilik ister, bir yaşam boyu yapılmalıdır diyorum. Bunun tabii ki farklı gerekçeleri var. Bunlardan bir tanesi, bu gerekçelerden bir tanesi vücudun doğası veya fizyolojisinin kurallarından bir tanesi. İngilizce bir kavram var. Progressive overload, overloading diye veya artan yüklenme diyebiliriz Türkçe olarak. Ne demek bu? Vücut çevresel koşullara adapte olabilen bir varoluş biçimi. Ne demek? Spordan örnek verirsek, herhangi bir antrenman yaptığınızda ilk başta tabii ki zorlanıyorsunuz, hepimizin bildiği gibi. Daha sonra herkes kendi görmüştür ki vücut buna alışıyor ve aynı şiddetle eğer devam ediyorsak birkaç hafta, birkaç ay, bunun bizim için artık kolaylaştığını görüyoruz. Buna adaptasyon deniyor. Evet, daha ileri gidebilmek için, vücutta bir şeyleri değiştirebilmek için, geliştirebilmek için aynı tempoda devam ederseniz öyle bir e, ilerleme elde edemiyorsunuz. Bundan dolayı ha bu kötü mü? Yok. Bu sizi o düzeyde, o formda tutmaya yarar yine de. Ama eğer gelişme olsun, ağırlık çalışıyorsanız işte kaslarım büyüsün, koşu çalışıyorsanız mesafem artsın veya hızım artsın diyorsanız, esneklik çalışıyorsanız esnekliğim artsın diyorsanız o zaman bu progresif overloading'i yapmanız gerekiyor. Ne demek yani? Nasıl yapılır bu? Temel olarak iki tane yöntemle yapılabilir. Bir, zaman üzerine oynayabilirsiniz, süre üzerine veya şiddet üzerine, yaptığınız egzersizin şiddeti üzerine oynayabilirsiniz. Mesela koşuyorsanız on kilometreyi diyelim ki bir saatte koşuyorsunuz birkaç hafta boyunca veya bir ay boyunca, iki ay boyunca. Sonra e, bunu on kilometreyi elli dakikada koşmaya çalışıyorsunuz. Bu e, süre ile ilgili.
E, veya ağırlık çalışıyorsunuz diyelim. Ağırlıkları on tekrardan üç setle beş kilo kaldırıyorsunuz diyelim. O zaman tekrar sayısını yükseltebilirsiniz. üç setten on iki tekrar yapabilirsiniz veya on, on tekrarı dört set olarak yapabilirsiniz. Bu zamanla ilgili. Başka şiddetiyle ilgili. Mesela ağırlık kaldırıyorsunuz. beş kiloyu kaldırdığınız birkaç hafta, birkaç ay altı kiloya geçersiniz. yedi kiloya geçersiniz. Veya e, koşuyorsunuzdur. E, koşu mesafenizi arttırırsınız gibi e, yöntemlerle bu e, artan oranda yüklenmeyi yapmak gerekiyor. Vücudun dili, fizyolojisinin kuralları böyle.